Sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün görevler geldi. 3 tane kutu biriktirdim. Bugün sizlerle birlikte bunu açacağız. Ayrıca bugün ya da dün bitmişti Kupa Ligi. Bir sürü 200 kupa falan kaybettim. Böyle buradaki meyve kutuyla büyük kutuyu açtım. Tabii ki de yine her zaman hiçbir şey çıkmadı. 800 kupaydım. Son 200 kupa kalmıştı 11.000 olmama. Ama Kupa Ligi bittiği için bayağı bir kupa düştüm. 600 kupaya düşmüştüm. 90 kupa kastım. Bugün sizlerle birlikte bu 3 kutuyu açacağız. İlk önce totemimi yapayım. Arkadaşlar siz de isterseniz bu totemi yapın. Biz sadece böyle şans olsun diye yapıyoruz. Normalde hiçbir alakası yok aslında. Biz sadece böyle şans olsun. Albay Rafsa efsane bu oranında. Brawl Pass'i etkinleştiriyormuş gibi yapalım. Ve artık açmaya başlayalım. 97'yi yazdı. Gelmedi. Bir tane daha açalım. 44 yazdı. Gelebilir. Evet. El Primo'nun aksesuarı çıktı. Keşke karakter çıksaydı. Ama aksesuarı çıktı. Ve son kutumuz 79 yazdı. Ve hiçbir şey çıkmadı. Sadece El Primo'nun bu aksesuarı çıktı. Vere vere bunu mu verdin ya? Of ya. Çok kötü şeyler verdi arkadaşlar. Bari El Primo'nun bu aksesuarını deneyelim. Ama onu denemeden önce bazı yükseltmeler varmış. Jesse, Barley ve Emz. Emz'e tek paramız yetiyor. Emz'e basacağım. Ve şimdi de El Primo'nun aksesuarını deneyelim. Bakalım nasıl bir aksesuarmış. Yakında güç ligi de bitecek. Evet arkadaşlar, kayıt duraklamıştı ama ben devam ettirdim. Hiçbir şey yapmadım. Bir tane Crow var, onunla birlikte dost olduk. Evet, hemen sattım onu. Hemen sattım. Çok iyi. Çok iyi. Evet, şu anda çok iyi. Evet, artık bir tane bırakalım. Tak, düştü. Evet, çok iyi. Çok iyi. Bu aksesuar eğer ki meteora düşersen o zaman yandın. Hop. Gitti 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 gitti. Hayır, hayır. Hayır. Arkadaşlar son anda ya. Son anda.
Arkadaşlar benim bir tane daha hesabım var. YouTube hesabım. Lovely ünlem işareti koyun. Zaten çıkar. Orada da Asphalt 9 oynuyoruz birlikte. İsterseniz siz de gelip izleyebilirsiniz. Yakında DLS yani Dream League videoları da gelecek. Ama onu bu hesapta atmayı düşünüyorum. El Primo ile birazcık daha oynayalım. Ya da Mortis ile birlikte oynayalım. Mortis gerçekten çok iyi bir karakter. Az önce Mortis'ten 8 savaş kazan vardı. Çıldırmıştım. 2 saat kazanamıyordum. Sonra da bizim yaptığımız haritalara girdim ve oynadım. Ve kazandım. Şimdi sizden bu haritaları keserim ama kesmeyeceğim. İlk önce şöyle şu yükü alayım. Evet. Şimdi benim yanıma uç. Uçma. Heh, tamam. Bam. Evet, çok iyiyiz. Çok iyiyiz. İlk önce şöyle şunu alalım. Evet. Allah Allah. Oh, dibine girdim. Hiç vurmadı. Bir tane vursa zaten alacaktı onu. Evet, biz de bunu alalım. Kaçıyor. Hop. Hayır. Hayır. Hayır ya. Çok güzel oynadı ya. Çok güzel oynadı. Ben yapamadım. Kiminle birlikte oynayalım? Şeyle birlikte oynayalım bir kere de. Stu. Stu'm hala seviye 1 arkadaşlar. <laughs> Ama Stu'yu yakında 600 yapacağım seviye 1 ile birlikte. Yanımda şu anda seviye 8'lik bir Bandita Shelly var. Canına bakılırsa 5130, o zaman seviye 8 oluyor. Arkadaşlar Brawl Stars'ta stüdyonuz var mı? Zaten bunu her videoda söylüyorum. Stüdyonuz var mı? Stüdyonuz kaç kupa? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Eğer ki stüdyonuz yoksa kaç kupasınız ve kaç karakteriniz var? Bunları yazabilirsiniz yorumlara. Uzun zamandır video atmıyordum. Ama artık günde de gelebilir. Günde de gelebilir artık, konuşamadım. Evet, şu anda çok iyiyiz. Çok iyi. Hayır.
Çok kötü. Neyse, üçüncü olduk. İyi. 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 Arkadaşlar bu mail kutuyu açmaya böyle yakın falan olduğunda açacağım. Bayağı bir rütbe 20'miz var. Son 2 son 6 tane tek 20 rütbe olmayan karakterimiz kaldı. Onları da yakında 20 rütbe yapacağım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kutu Arkadaşlar gelen ses için özür dilerim. Arkadaşlar bugünün videomuzu kısa tutalım. Zaten galiba bugün iki video gelecek. Bir tane de DLS videosu atmayı düşünüyorum. Dream League. Bugünlük benden bu kadar olsun. Görüşmek üzere.